Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Peugeot 2008, 3008 araçların Bluetooth bağlantı ve Apple CarPlay bağlantısı nasıl yapılır? Onunla ilgili bir video hazırlayalım dedik. Şimdi aracımızda bir Bluetooth bağlantı gerçekleştirelim öncelikle. Şu an multimedyamız açık. Şu an radyo çalıyor. Öncelikle telefonumuzdan Bluetooth açıyoruz. Açtığımızda burada aşağıda zaten BT Peugeot diye çıkıyor. Buradan eşle dediğimizde, cihazı seçip eşle dediğimizde burada da aynı şekilde bir eşleştirme isteği çıkıyor. Buna da evet dediğimizde bize burada kişileri ve hızlı arama listenize eş zamanlı izin verilsin mi? Kişileri, listenizi, buradan bütün bilgilerinizi buradan o tarafa aktarıyor. İzin ver dediğinizde burası zaten hepsi aktif olacak şimdi. Olmazsa da siz kendinizi buradan seçebiliyorsunuz otomatik olarak. Şöyle biz buradan seçelim. Bunların hepsine izin verebilirsiniz. Bu mobil internete örnek veriyorum, ben kapattım. Tamam. Şimdi örnek veriyorum, bir Bluetooth'tan müzik açacağım. Şurada kaynaklar üzerinden Bluetooth'u seçtiğimizde en son telefon üzerinden açık olan bir şarkıyı oynatıyor şu an. Bu şekilde. Yine Bluetooth üzerinden görüşmelerinizi, bütün işte aramalarınızı, konuşmalarınızı buradan yapabilirsiniz. Bunun haricinde bir de Apple CarPlay veya işte Android Auto bağlantısı var. Bu da tamamen kablo ile bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Şimdi şu şekilde kablomuzu bağladık. Bağladığımızda zaten telefon bize hemen geçişi sunuyor. Buradan da seçiyorsunuz işte Android Auto ve işte Apple CarPlay. Ben Android Auto'yu seçtiğimde bu şekilde direkt zaten işte müziğinizi örnek veriyorum. Buradan bu şekilde açabiliyorsunuz. Navigasyonunuz, işte daha önceki aramalarınız, kişileriniz, işte klavyeniz, buradan sesli mesaj göndermek isterseniz. Şu an en alttan da menü geçişleri var. Örnek veriyorum, buradan işte şeye girdik, WhatsApp'a.
Mesaj göndermek mi yoksa arama yapmak mı istiyorsun?
Burada sesli komutlarla yönlendirme sağlayabiliyorsunuz. İşte buradan ayarlarınıza, Telegram'ınıza bunlara giriş yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan da yine müzik açıp işte istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şuradan yine bir tane Spotify üzerinden bir tane çalalım.
Bu şekilde Apple CarPlay bağlantısı da bu şekilde. Kabloyu tekrar çıkarttığınız zaman CarPlay bağlantısı kesilmiş olacaktır. Android Auto da yine aynı şekilde, onu da aynı şekilde kablo ile bağlantısını gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi CarPlay ve Android Auto bağlantıları tamamen kablo üzerinden oluyor.